Önce arkadaşlar, önce 4
Neden kaplumbağa?
Çünkü üst kol tutmuyorlardı.
numaraya
Üst kolu ben tuttum.
tamam bak, önce 4 numaraya veriyoruz. Ondan sonra 7 numaraya veriyoruz.
Şaka mı?
Cavit bu Kurtlar Vadisi'nde de oynayamıyordu zaten.
Oğlum. Aa, öyle mi kardeşim? Tamam tamam.
Önce 7'ye verek o zaman.
Önce 4'e sonra 7'ye ver.
Yok, önce bir dörde eleyin. Önce dörde eleyin bir.
Yediye verelim. Herkes yediye versin.
Herif.
Tamam, 7'ye verelim şimdi.
Ya abicim, ortaya niye basıyorsun? Şerif vursun ya da adli tıp çıktı. Ceset alırsa gider, o zaman eleriz. Ortaya basarak mı oynanıyor amına koyayım bu oyun ya?
Güzel güzel. 2 numara. Senin yaptığın ben... Neyse, küfür etmeyeceğim. Oğlum bir oynayalım la, birini keseyim sonra eleyim. Mal mısın oğlum? Salak mısın? Butona basmakla oyun mu oynanır? Ben de götümden uydurayım diyorum ki he, 2 numara vampir. Eleyin. Mal mısın lan? Beni bir görmemiş etmemiş diyor ki 7 numara vampir. Boş geçin, birisini öldürürsem
Yani 6 numaraya katılıyorum. Vampir zaten belli. Birini öldürmesini bekleyip elemek daha mantıklı ya da Şerif'in onu vurması mantıklı. Butona basarak oyunu bok ettim bence.
Ben hiçbir şeyden haberim yok. Bombayı durdurmaya gittim.
Bu oyundaki kişiye bana açma görevi veriyor mu ya? Ben bir diye hatırlıyorum ama.
Oyun size der ki köylüler vampirleri bulup sürgün edin.
Kabında bir
Bütün vampirleri der. İki vampiri bulduk işte, eliyoruz.
Ya zaten sürgün edeceğiz kardeşim. Vampiri biliyoruz zaten.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam da ha,
Melo, duyuyor musun beni?
Ama hani vampir de biraz büyük
ya duyuyorum ben. Söyle bana.
Bir dakika, bir boş kesin siz. Boş kesin bu 2 numara. Arkadaşlar boş kesin, şu 2 numarayı keseyim sonra eleyin, problem yok.
Tamam kanka, boş geçin, beni kessin.
Boş kesin.
Yediye verin.
Bekliyorum, boş geçin abi, beni kessin.
Niye boş geçiyorsun?
Boş kesin.
Lobide bekliyorum.
Yediye verin.
Boş tam elersiniz.
Boş kesin. Boş kesin.
Boş geç.
<laughs>
7 numarayı vurdum arkadaşlar. Oldu mu?
<laughs> Cevabı bak bak ya. Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevaba bak ya.